Şimdi nafile ne? Nafile nedir vücudumuzda? Nefsimiz. Boş olmayan bir şey nefsimizdir. Nefse zor gelen ibadetlerle Allah'a yaklaşırsak, mesela hizmet. Hizmetin zor geleni nedir? En sevdiğin şeyi verebilmek. Mesela hastasın, hastayken ama başka bir hasta ziyaretine gidebilmek. Başkasını kendinden önce düşünebilmek. Bazen borç alıp verebilmek. Bazen hiç olmazsa kendin yapamıyorsan bir yapana rica etmek, onu aracı kılmak. Hiç durmadan hizmet etmek. Allah'a nafilelerle yanaşmak böyle bir şeydir. Canın çok bir şey istiyorsa ondan vazgeçmek. Ee, Mustafa abicim öyle buyururlardı Tahralı. E, çok evde oturmak istiyorsan biraz sokağa çık. Çok sokağa çıkmak istiyorsan biraz evde otur. Yani kendi nefsine muhalefet ettiğin takdirde Allah senden tecelli etmeye başlıyor. Bu nasıl güzel bir şey. Bu nasıl güzel bir şey.